Oh, dünya varmış. Bir ışık taksaydınız şu tuvalete be.
Otobüste tuvalet yok ki beyefendi.
Aa, nasıl yok?
Herif kabine sıçmış kabine.
Ne oldu Sabri? Niye bağırıyorlar?
Orada tuvalet duruyor. Hayvanı biri mavi kabinine bırakmış sucuğu.
Ay, ay nasıl bir otobüs bu ya? Üf, ay midem ağzıma geldi. Altını unutmadın değil mi Sabri?
Yok karıcığım, unutur muyum hiç? Altın, altın, altın yok. Altın yok.
Ben de Sabricim, ben de. Sana bir şey emanet edilir mi hiç? Geçen sefer Tosun'a ne yaptığını unutmadık hala. Ben lavaboya gidiyorum Sabri. Tosun sana emanet.
Tosun yok. Tosun yok. Tosunu bulamıyorum. Tosunu çaldılar.
Baba, köy düğünü nasıl oluyor?
Baba biz kız tarafı mıyız, erkek tarafı mıyız?
Biz taraf tutmayız oğlum. Kimin düğünü varsa alnımızın teriyle oynar geliriz.
Ay Sabri. Erkek tarafıyız oğlum, erkek tarafı.
Aa, Nuri Bilge Ceylan değil mi şu?
Aa, evet evet. Bir zamanlar Anadolu'daydı o ya.
Evet evet, bakın hala burada.
3, 2, 1, kayıt. Oyun. Kestik.
Le gagnant de Grand Prix est Nuri Bilge Ceylan.
Yalnız ve güzel ülkeme.
Nuri hocam kayıttan çıkalım mı?
Kestik dedik ya oğlum.
Pardon, ikinci hop keki alabiliyor muyuz acaba?
Orhan abi.
Ne? Orhan mı?
Selamun aleyküm. Sıkıntı yok sayın yolcular, iyiyim ben, sıkıntı yok, normal.
Orhan abi burnun kanıyor.
Vay fırıldaklar. Kolum, kolum yok. Ha şuradaymış.
Otobüs çarptı sana Orhan, otobüs.
Merak etmeyin, alışkınım ben, hep böyle seyahat ederim. Kendimi atarım otobüsün önüne, hop küt. Sonra beni bedavadan taşırlar oradan oraya. <laughs> Baktım bu da Adana otobüsü. Hop gel içine bir vole vurayım dedim. <laughs> Nasıl yöntem ama?
Süpermiş.
Sizin ne işiniz var Adana'da?
Asker arkadaşımın oğlu evleniyor da düğüne gidiyoruz.
Oo, çok iyiymiş valla. Akşamki çorbayı da çıkarttık desenize.
Nasıl yani, sen de mi geleceksin bizimle düğüne?
Bilemedim ki. Bir programıma bakayım. Bir kedi videosu paylaş, iki isminin başına TC koy, üç ülkeyi kurtar. Aslında çok işim var ama sizi kıracağıma dişimi kırarım daha iyi. Ah!
Şoför bey evladım. Şunu bir yerde sallayamaz mıyız?
Hadi bakalım şöyle bir geçin de bu anı ölümsüzleştirelim.
Boğayı mı ölümsüzleştirelim?
Şimdi herkes peynir desin.
Peynir.
Şimdi de domates deyin.
Domates.
Biraz da salatalık, zeytin, bal kaymak şöyle güzel bir şeyler. Oh!
Ha, ne diyorsun be?
Çekiyorum, çektim.
Ay, gözüm kapalı çıktı galiba.
Kızım salak mısın? Adam kendi kendine eğleniyor orada.
Yıldız abla sen de çok kıyak çıkmışsın ha.
Oha, çüş.
Nasıl yani?
O ne ya?
Al Gülhane teyze. Benden size hediye. Baktıkça hatırlarsın.
Yok yok Orhan Beyciğim, bizden size bir hatıra kalsın o.
Hatıra mı? Bayatlar o zamana kadar be teyze. Neyse ben yerim.
Şu adamı defet başımızdan Sabri. Sağ solu belli olmaz, aklı gidik bunun.
Yok be kayınvalideciğim. Zararsızdır Orhan, zararsız. Kalbi temiz bir kere. Hem ne zararını gördük ki şimdiye kadar.
Hop Muavin Bey kardeşim, bana bir kahve, bir de çay, bir kola, bir püsküvit, bir çubuk kraker, bir de hop kek getiriver, bir de diyet bisküvi ver. Pişt, acaba İnek Şabanlı film var mı bu otobüste?
Oo, şahane kızlar varmış burada be.
Ay, ay, ne kadar yakışıklı bu çocuklar.
Bana ne söylüyorsunuz lan? Ben sizin babanızım, babanız. Şurada biriniz bir şey deyin. Kendi düğünü gibi sahiplendi hıyar.
Ay ne iyi oldu geldik be Sabri ha. Hem çocuklar da köy düğünü görmüş oldular. Değil mi anne, iyi olmadı mı? Sana diyorum anne. Anne! Anne!
Ha? Ne? Ne oluyor be?
İyi misin anne? Hiç duymuyorsun bakıyorum bizi.
Laf etme Yıldız. Halleniyor 40 yılın başında kadın. <laughs>
Salak salak konuşma be. Şu masadaki adam bana bakıp duruyor da rahatsız oldum. Bu ne be?
Hadi Dürdane Hanım hadi. Amca bey de kütür kütür ha. <laughs>
Senin sıfatına başlarım ha Gundi. Ne biçim konuşuyorsun?
Ya dur Dürdane Hanım dur. Takı töreni başlıyor dur.
Ve şimdi de kırkım törenine geçiyoruz sayın seyirciler. Evet, damadın babası santrayı yapıyor ve 3 adet Trabzon işi burma takıyor. Gelinin babası çok şık bir hareketle damada altın bir saat iliştiriyor. Sol açıktan koşuya katılan enişte bir cumhuriyet altını takarken kayınçodan nefis bir gerdanlık geliyor. Halaoğlu da al da sat dercesine bir yarım takıştırıveriyor. Ani bir kontratak şansı doğuyor ve dayıdan hem altın hem de künye hem de 200 lira geliyor. İnanılır gibi değil sayın seyirciler. Hem penaltı hem de gol. Hem penaltı hem de gol. Yer yarıldı da içine girdik sanki sayın seyirciler.
Arkadaşım ne yapıyorsun sen?
<clears throat> Evet tamam, kızmak yok damat abiciğim.
Merhaba. Ben damadın babasının asker arkadaşıyım. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bu yarım altını size...
Damadın babasının askerlik arkadaşından bir adet yarım altın geliyor.
Lan yarım arım yok. Bir dinle be. Şimdi şöyle oluyor. Kuyumcuda çeyrek altın kalmamış. Ben de yarım aldım. O yüzden şimdi bu yarımı takıyorum. Sizden de bir tane çeyrek alıyorum. Üzerine de 2,5 lira borcunuz kalıyor, tamam mı? O da sizde kalsın. Yeni evlisiniz, lazım olur.
Gelinin komşusundan bir adet kapalı zarf. Yapma. Yapma Volkan.